Selamünaleyküm agalarım. Xin Zhao videosu isteniyordu. Bir de Xin çekeyim dedim. Bayağıdır kanalda Xin videomuz da yok. Xin bufflanmış. Buff ne anlamda buff aldığını bilmiyorum bu arada. Bakmadım. Güçlü mü değil mi net bir kararı şimdi oynayarak vereceğiz. Ya ister istemez karakter bufflanınca jungle dönerken bile hissetme ihtimalim yüksek. Efsanevi derecedeyiz yine. Saat biraz geç, rankta biraz uğraştırıcı olabilirdi. 3-4 maça uzayabiliyor bazen rank, normal rankta. Efsanevi derecede bir tık elomuz düşük diye daha kolay video çekebilirim diye. Bugün size videosuz bırakmayayım diye efsanevi girdim tekrardan. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Şöyle bir baktığımda benim karakterim bu maça ya Gragas bir tık bozuyor. Atladığımda direkt E ile beni kilitleyebiliyor ya. Senna'da da aynı muhabbet var. Atladığım gibi beni kilitleyebiliyor E'siyle. İkisinin de aynı skill olması peki ya. <laughs> İkisinin de E skill'i beni kilitleyebiliyor. Kha'Zix öne geçerse bana tek atar. Ama bakalım ya. Bence biz daha güçlüyüz. Bu arada mid lane'imiz Yasuo gösterdiğini iddia ediyor. Ama ben bile görmedim Yasuo gösterdiğini. Takımdan birisi Yasuo banladı. Ben fit dedi, Teemo kit dedi. Herkese daha avrat sövdü. Tek hücreli varlık. Bakalım inşallah trollemez. Şöyle bir şey var. Rakip Gragas kendi kendini counterladı Teemo'ya karşı. Çünkü Teemo köredini güzel kullanırsa, Gragas'ın W'sunu basacağı zaman kullanırsa Gragas'ın ona hasar atma ihtimali yok. Öyle söyleyeyim size yani. Çok ağır counterlıyor Gragas Teemo.
끝나지 않는 싸움에도 굴하지 않으리.
Bakalım şimdi nasıl bir maç bizi bekleyecek. İlk W açacağım.
신념은 생명수다.
İlk W açmamın sebebini şimdi kendini gözlerinizle size göstereceğim. Bir sonraki W'mu hem Blue'ya hem Gromp'a atacağım. Efsane çeviklik giriyorsanız ikinci Q açın ama bende çeviklik olmadığı için ikinci E açacağım. Atak speed çok az fark ettiyseniz char elini kaldırmıyor resmen. Eğer efsane çevikliğiniz varsa ama ikinci Q açmanız daha mantıklı bu arada. Bir elim Smite'da şu anda, demin görüş açtılar. Biri gelir bir şey dener filan. Bir elimi Smite'da bekletiyorum da tamam. Herkes göründü zaten ondan sonra. Şimdi Xin'in asıl muhabbeti gençlik. Xin oyun başında çok güçlü bir jungle. Bunu kullanmanız lazım. Xin Zhao Snowball'la çalışan bir karakter. Diğer o size belirttiğim farm char'lar, farm atmanın bir yanı sıra şu anda takıma güvenmiyorum. Yine farming oynayacağım da bu karakterler rakibi ezmeniz gerekiyor gençlik. Rakibi ezmeniz gerekiyor. Çünkü karakterin taban statları çok güçlü. İlk levelleri çok güçlü. Rakibin kafasına kafasına vurmanız lazım. Kha'Zix bu arada baya vakit kaybediyor ya. Baya güzel vakit kaybetti.
Şimdi burada hiç scuttle almadan bir tur şeye deneyebilirim. Top lane'e deneyebilirim. Hatta killeriz de büyük ihtimalle o adamı. O adam agresif oynuyor Malphite'ın canı az diye. Geldim abi, arkadan dolandım bir de. Abi yetişemedim. Lan lan lan, benim gameplay'i kes abi, patates style gameplay atıyorum şu anda. Neyse farmaya attık kaçtık. O Darius kaşınır mı? Atlayacağım ya. E'si dönmüş bir daha. Hayda. Aha. Çok güzel. Kill bende kaldı bir de. Red buff'ta kaldı. Ama Malphite'ı da kaybettik orada Darius'un kanamasına. Abi burası tamamen benim patatesliğim ya. Patates style gameplay yani. My bad'imizi yazalım. Oyunumuza devam edelim. Yapacak bir şey yok. Ama Kha'Zix bu kadar fazla vakit kaybettiği için gidip bot side scuttle alıp onun golemlerini çalmam gerekiyor şu anda.
헌신하는 자만이
Hemen seriden bir golemlerine agresif oynayacağım. Bu burada. Bunu keser miyim acaba? Biraz bekliyorum Q'm gelsin diye ince bir slow oynuyorum. Bak buradaki hatamı söyleyeyim mi? Ashe benim yüzümden flash'ını verdi de o kuleyi bir hit daha tanklamam lazımdı zaten. Bir hit daha tanklasaydım eşimiz flash'ını vermek zorunda kalmayacaktı. Yalnız buradan çıkmamız lazım. Kha'Zix birazdan burada belirecek. Takıma pingledim. Ashe pingimi anlıyor da Nami bir tık anlamıyor ama Nami full can ya, ölmez herhalde. Abi burada hanemize bir tane golem, bir tane kill kattık. Bayağı temiz. Şöyle W'ye hem Gromp'a hem Blue'ya atacağız.
질서와는 거리가 멀지.
Abi bir tur hızlı jungle dönüp bir daha bir yerde agresiflik kovalamam lazım yani. Bu char agresif oynanıyor. Öyle durayım sadece farm atayım da bu char oynanmıyor. Bu char assassin değil, öyle diyeyim size. Ama yine şöyle bir şey diyeyim size. Duo Trio girmiş olsaydım ya da 5Q falan girmiş olsaydım ben bayağı rakip jungle agresif oynadım. Hatta şöyle söyleyeyim size. O adam mid'e falan deniyordu ya. O sırada kendi jungle'ımı dönmeyip, bu arada şu scuttle'ı alayım. Normalde bu şeyi direkt almayı sevmiyorum da. Ne denir buna? Buna ne deniyor bilmiyorum işte. Bunu direkt almayı sevmiyorum. Ama Scuttle'ın yanındayım hazır. Gider ayak bunu da alayım. Ne diyordum? İlk levelde Kha'Zix mid'e falan denerken direktmen rakip jungle'a koşardım. Ama dediğim gibi takım arkadaşlarım random kişiler olduğu için, güvenmediğim ve tanımadığım için gitmedim. Abi çok iyi vurdu lan. Pardon, benim hatam. Keşke hiç şeye vurmasaydı. Kha'Zix'i kesmiştim he. Abi burası benim hatam. Malphite'a geri çekil atıyordum da Malphite AP'ymiş. Onu fark etmedim. AP botu var. Ah be.
Aa, kötü W. El atmalıydım o W, my bad. Görüş var diye otomatik bastım da. El atmalıydım o W ama yine de kill'imizi çektik. İlk levellerde direkt ben o 3 levelken, o 3 levelken Blue'suna gitmem lazımdı normal şartlarda ama takım arkadaşlarıma güvenmediğim için gitmedim, kendi jungle'ıma döndüm. Şurada bir blue dızlayıp kaçıyorum. Normalde abi şu anda Gromp'u niye çalmıyor diye soruyor olabilirsiniz. Darius ölü base'den direkt ben kendi blue side'ına görüşe gelirse beni orada yakalayıp kesecek. Hiç gerek yok o yüzden. Bir Gromp için kendimizi o kadar riske atmayıp jungle camplerimizi daha hızlı resetleyelim. Gelip kendi jungle'ımızı dönelim. Abi burada artık bir base yapıştırmam lazım bu arada. Üçlüm bitiyor.
신성한 창조물이군.
Şu anda aşırı derecede güçlüyüm. Seriden bir tane yarık gökyüzü de önereceğim.
비록 밤에 굴복했었지만
Q'mu harcamak istemiyorum. Bunu sadece auto atakla kestim. O yüzden Q'm kalsın bir cebimde. Görüş var. Bir golem hızlayabiliriz yine ya. Golemler yokmuş. Kha'Zix burada. Bok gibi ulti bastım bu arada. Baya bok gibi bastım. Güzel, onun da flash'ını aldık bari. Abi 999 girdi. Has ma yap. Uçak moduna sok çıkart yapayım hızlıdan bir. Tamam. Düzeldi. Burada rakip jungle'da da çalabilirdim de. Önce ben şu objektifimi bir alayım. Zaten yeterince öndeyim. Gerekirse diğer objektife de oynayacağım. Zaten Kha'Zix'in red side olduğu için şu anda gidip Rift alırsa kendi oyununu bitirecek. Yani Rift alsın hiç sorun değil bu arada. Eğer direkt böyle bir hareket yaparsa. Ama sanmıyorum. O kadar kötü bir jungler değildir. Yani Assassin oynuyorken önceliğiniz farm olması lazım. Şu anda red side, aha bunu kestik. Güzel abicim. Red buff'ta kaldı kill'ine bak. Bu maç 2'dir red buff'ta kill kalıyor. Bir alıyormuş lan harbiden. Yani cidden dostum çok salaksın ya. Kendi kendine oyununu bitiriyorsun. Aldın Rift'e ne oldu? Orada redini ve kuşlarını 2 saattir sen reset atmadın. Şimdi ben senin bir redine kuşuna da oynayayım da bir kendine gel iyice ya. Ya aldığı Rift boşa gidecek şu anda. Bak sebebini şu anda kendim göstereceğim size. Ver abi şu kuşları, hiçbir şey yapamaz. Gelirse ölür bu arada. Buradan ben onun redine de sarkacağım. Yok yok, sana red de yok. Öyle geçip redeme de oynayamazsın. Sana red de yok. Aha Ashe'ten çok güzel ulti. Tam ulti atayım o zaman. Okey. Görünmeze girdi, ultiyle kestim ya. Buradan buraya da oynayabilirim. Üçüncü Q halen elimde duruyor. W ile aldım Lucian kill'ini, yalandan dikkat ettiniz mi? Lucian'a salladım zaten. W'ye elle attım. <laughs> Onlar da bir tur bizim Teemo'yu kesmiş. Malphite kaçmayı becermiş de yine mi 999 ya? Of, hadi hadi jungle'ımı çalabilirler. Red'im çıkıyor. Hadi oyun. Gel artık. Tamam. Okey. Not problem. Bakın size yeni bot pasifini göstereceğim. Bu bot çok güçlü. Her çarı alıyorlar şu anda. Abi çok güzel bir şey olmuş. Rakibi itmekle kalmayıp bir saniyeliğine stunlıyor artık. Sadece itmiyor. Bakın adam kıpırdayamıyor fark ettiyseniz. Abi bu bot pasifini bufflamışlar. Çok güzel bir hale getirmişler. Artık bütün çarları alıyorlar. Bak demin birisi Vlad'a falan alıyordu ya. Bu arada bu Xin videosu çektiğim, Xin videosu denediğim ikinci maç.
이 창으로 질서를 세우리라.
Bot lane kesti bir daha bayağı iyi. Mid'e bir tur bakmam lazım da. Rift her türlü kuleyi açtı ya. Bu kule gitti. Yapacak bir şey yok. Aha. Çok güzel bir eş ultisini. Üçüncü Q'yu şu farmdan alırsam buna flash atacağım ya. At buna flash'ı. Şu bot pasifine de bas. <laughs> Abi bot pasifi çok tilt bir şey bu ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ama bunun böyle güçlenmesi benim hiç işime gelmedi. Ben Asas main'im biliyorsunuz. Hani Rengar oynuyorum. Atlayacağım adama. AD carry oynuyor. Bu bot alacak, basacak, bozacak beni sürekli. Kral geldim buna slowlarım. Ama seni her türlü kaybettik burada. Gargoyle bastı. O Q'yu yememem lazım. Bir geri kaçayım. 5'i bitsin abi. Hiç riske atmayayım. Zaten bu net skill yani bize. Malphite'ın azme baksana. Kiliş almak için roket kemer bastı da kral manam yok. Seni çok iyi anlıyorum Malphite. Şu anda onları manam olsa ezerdik. Dive bile atardık da kral. Kusura bakma manam yok. Burada seri bir 3. item Seril'de çekebiliriz. Abi seri bir tur jungle dönmem lazım. Ondan sonra yine çıkıp bir şeyler yapmam lazım. Bu char'la durulmuyor maalesef. Duramazsınız. Şundan 3. Q alıp Gragas'ı atlamayı deneyebilirim de. Kuleyi aldı kaçmayı deniyor. Abi ben onu kovalayacağım ya. Ah, o da Fizraş girmiş. Fizraş'ını çalıştırdı. Kha'Zix'e bir tane vurursam yarık gökyüzüm var. Kha'Zix flash attı. Abi yetişebilecek miyim? Ben bir şey diyeyim mi? Ben de patatesim sanırsam ya. Senna flash da attı. Gragas ulti de attı. Oğlum Gragas çok ARG izlemiş bu Gragas ya. Çok belli. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum ARG plays'lerinden biridir bu ya. Böyle Fizraş mizraş çalıştırıp kaça kaça böyle Q atıp slowluya slowluya rakibi keser böyle tilte de. Fazla ARG izlemiş. Bir bakıyorsunuz cidden ARG çıkıyormuş. Ne patlarım var ya. <clears throat> Winnable ya, sorunumuz yok. No, not problem. Düşünüyorum iyice. Yok abi, maçı kaybetme imkanımız yok. Ben aşırı öndeyim ya. Üçüncü item'ım bitti şu anda. Dakika 11 değil. Üçüncü item'ım bitti. Yeni 11 oluyor dakika. Hayda. Neyse Nash alırız burada ya. Bizimkiler site'da ölüyor da. Satıyorlar şu anda bir nevi oyunu. İyice Nash'i de free'ye düşürdüler bize. Ama şöyle bir şey var. Gragas da bayağı öne geçti bu hareketlerle. Fazla kill aldı Gragas. Bunları kesmemiz lazım burada. Şu bot pasifini direkt basacağım buna işi korumak için. Baksana ben bot pasifi bastım. Nami'ye attı, çocuk kıpırdayamadan öldü. <laughs> Yalnız Gragas bak, o muhabbet bir kere olur. Ben sana söyleyeyim, kafana flash'ı koyar patates ederim seni böyle. O muhabbet bir kere olur. Double attık burada abicim, gayet temiz. Seri bir tür reset. Burada ne alabiliriz? Burası iki siperi gibi ya. Bilemedim, biraz düşüneyim mi? İki ya abi, ikiz ikiz. Drak ya ikiz ya. Bir Draktar'a da düşündüm, tam tek atardım da. Ya ikiz ikiz iyiydi. İkiz kraldır. Bayağı korur beni. Zaten yeterince damage'imiz var. Hem takım olarak hem de kendim olarak yeterince hasarım olduğunu düşünüyorum. Bu arada Xin'in buff'ı mükemmel olmuş abi. Çok güçlü char şu anda. Baya ben char çok sevdim şu anda. Özellikle atak speed'i buff yemiş sanırsam ya. Çok hızlı vuruyor benim char. Niye anlamadım. Darius kite yemekten tilt olup en son joystick'i saldı. Ama Gragas'ın öyle bir pusu attı. Bir tık belli değil miydi be eş? Geliyorum kanka. Onu öldürtmeyeceğim sana. Bayağı iyi. Bot pasifini de direkt bastım. Çok güzel. Malphite bize bunu da düşüttürdü. Şunları bir çalayım. Nami zaten kuleye gidiyor. Ben de şöyle biraz karanlıkta bekleyeyim mi? Ya ben de gidip kuleye vurayım. Onlar buraya gelmez ya. Bu kuleyi aldık zaten. Bu kuleyi alıp base atmamız lazım sanırsam. Bize geliyorlar. O yüzden wave itmedim ya. Şunu alacağım. Oo, Gragas halen burada. Cana bak ya. Ultim bir tık patates oldu. Bir tık kötü ulti. Nami'den çok güzel combo. İkisine ultiyi çok güzel attı ben birini kesmem için. Onu atlarım bir daha ya. Güzel. Gragas'ı doşlamam lazım bu arada. Çok güzel. Gragas Fizz Rush bait'imi yedi. Gragas'ı da kestik burada. Senna'ya atlayacağım bu arada bir anda. Aynen öyle. W'yu da Senna'ya denedim zaten.
Çok güzel abicim, burayı Nami ile ağır smurfledik ya. Bitti oyun, bitti bitti. GG's. Burada oyunu bitiririz büyük ihtimalle dümdüz. Ve rakip zaten FF'i de verdi. Şöyle bir seri hasar tablosuna da bakalım. Bunu ah be kesiyorduk az daha. Seri bir hasar tablosuna bakalım. Oradan da kapanış. Bu kadar. Bayağı temiz killimiz vardı lan. Kaç killimiz vardı unuttum he. Son aldığım killerde bakmamıştım. Abi 17-2-6 gibi bir skorumuz var. Gayet temiz. Şu Teemo harici herkese like atarım. Oğlum rakip mid hakikaten ARG'ymiş lan. <laughs> Ay. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.